Merhaba çocuklar. Dersimiz matematik, konumuz e, standart olmayan birimlerle açı ölçme. Şimdi standart olmayan ne demekti bir hatırlayalım. Standart olmayan demek çocuklar, herkes tarafından farklı sonuç elde etmek demek. Yani ben bir açı ölçme aracı oluşturduğumda, bununla farklı açıları ölçtüğümde eğer farklı sonuçlar elde ediyorsam standart açı ölçme araç, standart olmayan ölçme aracı ile ölçmüşümdür demektir. Şimdi kitabım, kitabımızdaki örnekler üzerinden konumuzu pekiştirmeye çalışacağız. Öncelikle ben size birkaç örnek göstermek istiyorum. Daha sonra da Morpa Kampüsümüzde çok güzel bir videomuz var. Onu izleyelim. Daha sonra da e, kitabımızdaki örnekleri tamamlayarak konumuzu bitirelim çocuklar. Şimdi bakın, sarı renkte kare şeklinde bir kağıdım var. Bunu katlayarak birden farklı şekilde, birden fazla şekilde katlayarak şu şekilde on altı dilimlik açı ölçme aracı gerçekleştiriyoruz. Son kısımda bakın, dikkat ederseniz uç kısmını oval kesiyor ve bu da yuvarlak bir şekil elde etmemizi sağlıyor. on altı dilimlik açı ölçme aracımı ben doksan derecelik bir açı çizdiğimde bu açımı bu ölçme aracımla ölçmeye çalıştığımda kaç tane dilim elde ederim buna bakacağım. Bu şekli doksan derecelik açımın üzerine koyduğumda dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört tane dilim elde etmiş olacağım çocuklar. Ben bu, bu şeklimi daha az da katlayabilirdim. Mesela sekiz dilimlik bir açı ölçme aracı da oluşturmuş olabilirdim. sekiz dilimlik açı ölçme aracımı bu doksan derecelik açının üzerine koyduğumda da farklı dilimler elde, elde etmiş olacaktım. Yani daha az dilim elde etmiş olacaktım değil mi? Diyelim ki dörde katladım. O zaman bir tane dilim elde etmiş olacaktım. Gördüğünüz gibi birden fazla sonuç elde etmiş olacaktım. Doğal olarak da ben standart olmayan ölçme araçlarıyla ölçüm yapmış olacaktım. Şimdi alt tarafta da bakın, kitabımızın alt tarafındaki örnekte de sekiz dilimlik bir açı ölçme aracı yapılmış ve bu açı ölçme aracıyla da yine az önce bahsettiğim gibi doksan derecelik bir açıyı ölçmek istersem eğer, burada da gördüğünüz gibi iki dilimlik bir kısım elde etmiş olacaktım. Doğal olarak da açı ölçme ara, standart olmayan açı ölçme birimleriyle birden fazla sonuç elde edilebiliyor çocuklar. Şimdi Morpa kampüsümüzdeki örneğin videomuzu, iz, örnek videomuzu izleyelim. Daha sonra da devlet kitabımızda birkaç örnek var çocuklar. Bu örnekler üzerinden de devam edelim. Sonra da konumuzu bitireceğiz.
Standart olmayan birimlerle ölçelim.
Dikkatle izleyelim.
Can, bu açıyı açı ölçer olmadan nasıl ölçebiliriz?
Kağıt, cetvel ve makas kullanarak kendimize birer ölçme aracı yapabiliriz.
Peki ama nasıl?
Bir tane çizgisiz dosya kağıdı alalım. Dosya kağıdına su bardağının ağzını kullanarak iki çember çizip keselim. Dairelerden birini önce ikiye, sonra üçe katlayalım. Katladığımız kağıdın sivri kısmının ucunu keselim ve kağıdı açalım. Kat izlerini kalemle çizerek belirginleştirelim. Kat izlerinin birinden
Çocuklar dikkat ettiyseniz bu direkt yuvarlak şekiller oluşturup katladı. Biz de kitabımızda ne yapmıştık? Dik, kare ya da dikdörtgen şeklindeki kare şeklindeki bir kağıdımızı katlayarak oval şekil vermiştik. Başlangıçta yuvarlak şekille de başlayabilirsiniz. Ee, yuvarlak şekil oluşturdunuz diyelim ki. Onu az önceki videoda olduğu gibi önce ikiye sonra e, sonra ikiye sonrasında dörde beşe katladığınızda elde edeceğiniz sonuç e, farklı sonuçlarda tabii yapabilirsiniz. Mesela ilk görselimizi sekiz dilimlik bir açı ölçme aracı gerçekleştirdi arkadaşımız.
boylu boyunca keserek daireyi iki eş parçaya ayıralım. Dört dilimli açı ölçme aracının yapımını tamamladık.
Aa, çok güzel oldu Can, tebrik ederim. Ben de diğer daireyi kullanarak sekiz dilimli açı ölçme aracı yapabilir miyim?
Denemek ister misin?
Evet. Daireyi önce ikiye, sonra üçe, daha sonra da dörde katlayalım. Katladığımız kağıdın sivri kısmının ucunu keselim ve kağıdı açalım. Kat izlerini
Evet çocuklar dikkat edin. Oluşturmuş olduğu bu şekli de kat izlerini yine belirginleştirdiğinde on altı dilimlik bir açı ölçme aracı gerçekleştirmiş oldu arkadaşımız ve bu açı ölçme araçlarını kullanarak doksan derecelik açılar e, ölçmeye çalışacaklar. Daha öncesinde de bahsettiğim gibi birden farklı sonuçlar elde edecekler. Sizler de evde bunu deneyerek kendiniz de görebilirsiniz çocuklar.
kalemle çizerek belirginleştirelim. Kat izlerinin birinden boylu boyunca keserek daireyi iki eş parçaya ayıralım. Bak Can, ben de sekiz dilimli açı ölçme aracı yaptım.
Evet Sibel, senin yaptığın da güzel oldu. Tebrik ederim. Şimdi defterimdeki açıyı ölçebiliriz. Önce benim yaptığım dört dilimli açı ölçme aracıyla açıyı ölçelim. Ölçme sonucu iki dilim çıktı. Şimdi senin ölçme aracınla ölçümü yapalım.
Tamam. Benim ölçüm sonucum dört dilim çıktı. Aynı açıyı ölçtük ama farklı sonuç bulduk Can.
Evet çocuklar, aynı açıyı ölçüp farklı sonuçlar elde ettiler. Doğal olarak da standart olmayan açı ölçme araçlarını kullanarak farklı sonuçlar elde ettiler değil mi?
Evet Sibel, ikimiz de farklı sonuçlar bulduk. Çünkü açıyı ölçerken kullandığımız ölçme araçları standart olmayan ölçme araçlarıdır. Bu ölçme araçlarının dilimleri birbirinden farklıydı. Bu nedenle ölçme sonucumu ben iki dilim buldum, sen de dört dilim buldun.
Ölçme sonuçlarının farklı çıkmaması için standart bir ölçme aracı, yani açı ölçer kullanmamız gerekir.
Unutmayalım.
İzlediğiniz animasyonda Can ve Sibel standart olmayan birer ölçme aracı yaparak Can'ın defterindeki açıyı ölçtüler. Ölçme sonunda Can açının ölçüsünü iki dilim, Sibel ise dört dilim buldu. İkisinin ölçme araçlarındaki dilim sayıları farklı olduğu için ölçme sonuçları da farklı çıktı. Aynı açıya ait ölçme sonuçlarının birbirinden farklı çıkmaması için mühendislik, mimarlık gibi meslek dallarında standart açı ölçme aracı olan açı ölçer kullanılmaktadır.
Sıra sizde.
Siz de biri sekiz dilimli, diğeri on altı dilimli bir açı ölçme aracı yapınız. Ekrandaki M açısını defterinize çiziniz. Ölçme araçlarını kullanarak ölçüm yapınız. Ölçme sonuçlarının neden farklı olduğunu defterinize yazınız.
Evet çocuklar, sizler de defterinize bu şekilde örnekler yaparak e, bu konumuzu pekiştirebilirsiniz. Şimdi devlet kitabımızdaki örnekler, örnekleri göstermek istiyorum sizlere. Bakın e, az önceki videoda da gördüğünüz gibi e, burada da yuvarlak şekillerden oluşturulmuş açı ölçme araçları var. Standart olmayan açı ölçme araçları. Dilimlerinden bir tanesi yeşil renge boyanmış. Burada on altı dilimlik bir açı ölçme aracı var. Burada dört dilimlik bir açı ölçme aracı var. Burada da sekiz dilimlik açı ölçme aracı var. on altı dilimlik açı ölçme aracıyla doksan derecelik bir açı ölçmek istersem kaç farklı dilim elde ederim? Onlara bakalım. Bakın alt tarafta kitabınızın hemen biraz ortasında yeşil dilimli e, açı ölçme aracıyla ölçüm yapılmış ve dört dilim elde edilmiş değil mi? Sonrasında turuncu, şek-, turuncu renge boyalı olan dört dilimlik açı ölçme aracını kullanırsam eğer, onda da dikkat ederseniz bir dilim elde etmiş olacağım. Sonrasında sekiz dilimlik e, parçalara bölünmüş e, açı ölçme aracımı kullandığımda da iki dilim elde etmiş olduğumu göreceğiz. Doğal olarak da tekrar ediyorum, standart olmayan açı ölçme araçlarında farklı sonuçlar elde ettiğimizi görmüş oldunuz çocuklar. Şimdi sizlerle e, kitabımızdaki örnekler var. Kitabımızda, mucit kitabımızda bakın örnekleri kendiniz oluşturarak yapıyorsunuz. Standart olmayan açı ölçme araçları oluşturup bu açı ölçme araçlarını kendiniz e, kendi açı ölçme aracınıza göre ölçüp dilim sayılarını buraya yazmış oluyorsunuz, yazıyorsunuz çocuklar. Sonrasında bakın aşağıdaki açıları dik açı ile karşılaştıralım. Dik açıdan büyük ise B, küçük ise K, eşit ise E yazalım. Şimdi bakın doksan derecelik açım şu şekildeydi. Hatırlayın sizlere Ben küçük bir kare çizip ortasına nokta koyduğumuzda bunun doksan derece olduğunu söylemiştim. Hatırladığınız gibi de bu şekli gördüğümüzde bunun doksan derece olduğunu bileceğiz. Bu açının kolları git bu tarafa doğru genişlerse ya da bu tarafa doğru genişlerse bunun geniş açı olduğunu unutmayacağız. Bu açı kolları eğer daralırsa bunların da e, dar açı oluşturduğunu bileceğiz çocuklar. Ben daha sonrasında sizlere açıları öğretim, öğrettiğimde de bu konuya değineceğim. Şimdi konumuz tabii ki bu değildi. Küçük mü, büyük mü, eşit mi buna bakacağız. Şimdi bakın çocuklar, açının kolları geniş değil mi? Bu o zaman doksan dereceden ne olmalı? Büyük olmalı değil mi? Bakın burada da açının kolları birbirine çok yakın. Doğal olarak bu da doksan dereceden küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yine üçüncü örneğimde de açının kolları birbirine çok yakın olduğu için buna da küçük diyebilirim. doksan dereceden küçük diyebilirim. Bakın burada şu doksan derecelik açıya benzer bir açım var. Doğal olarak da bu şeklimin doksan dereceye eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın açının kolları birbirinden uzaklaşmış. Doğal olarak da bunun geniş açı olduğunu söyleyebilirim ve doksan dereceden büyük olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da bakıyorum doksan derecelik yine bir açım var. Bu da doksan dereceye eşit olduğunu söyleyebilirim çocuklar. Şimdi konumuz bu kadardı. Sonraki konum bir sonraki videoda öğreneceğiz çocuklar. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.